Ayasofya'nın kapısına kilit vuruldu. seksen sene, yirmi sene ezanlar susturuldu bu memleket. seksen sene ne demek biliyor musun? Ayasofya'nın kapısına vurulan kilidin manası ne demek? Ablalar, abiler. Ümmetin kapısına vurulan kilidin nişanesidir o. Biz ümmetin nefesini kestik. Çünkü orası bizim ümmetin fetih alemdarı. Ümmetin dünya iktidarının, dünya muktedirliğinin, mazlumun müdafi, zalimin korkulu rüyası olmasının örneğiydi. Ayasofya'nın açık olması. Bunlar onun kapısına kilit vurdular.
Başkanlığı, İstanbul ili Fatih ilçesinde bulunan Ayasofya Camii'nin müzeye çevrilmesi hakkındaki yirmi dört on bir bin dokuz yüz otuz dört tarih ve iki Taksim bin beş yüz seksen dokuz sayılı Bakanlar Kurulu kararı. Bir dakika. Bitirdikten sonra alkışlayın ya. Bitirin. Danıştay onuncu Dairesi kararı iptal ettiğinden Ayasofya Camii'nin yönetiminin yirmi iki altı bin dokuz yüz altmış beş tarih altı yüz otuz üç sayılı Diyanet İşleri Başkanlığı kuruluş ve görevleri hakkında kanunun otuz beşinci maddesi gereğince Diyanet İşleri Başkanlığı'na devredilerek ibadete açılmasına karar verilmiştir. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Hayırlı olsun. Milletimize hayırlı olsun. altı yüz otuz üç sayılı Diyanet İşleri Başkanlığı kuruluş ve görevleri hakkında kanunun otuz beşinci maddesi gereğince Diyanet İşleri Başkanlığı'na devredilerek ibadete açılmasına karar verilmiştir. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan.
Ayasofya açıldı. Bitti mi? Yok. Ayasofya'nın taşı açıldı. Ayasofya'nın manası açılmadı. Ayasofya açılana kadar bir manaydı. Açıldı. Bitmez. Hani bir gün getirmişler Leyla'yı Mecnun'un önüne. Yıllar boyu aşkından işte destanlar yazılmış. Leyla gelmiş. Millet de meraklı. Nasıl bir karşılaşma olacak? Mecnun'un gözünde Leyla Meyla yok.
Onun gözünde başka Leyla'lar var. O Leyla'da bütünleşmiş ama unutmuş onun ismini. Ayasofya da öyle. Biz bıraktık, unuttuk Ayasofya'yı şimdi. O şimdi bizim için bir tarihi bir taştan ibaret. Dünyanın en ücra köşesindeki mazlumun zincirleri kırılana kadar Ayasofya davamız devam edecek. Biz öyle bir milletin, öyle terbiye almış, öyle torunlarıyız, öyle evlatlarıyız. Bu dava ancak teneşirde biter. Gazanız mübarek olsun, hepinizi saygı.